Freddy beni yine hangi B tipi maceranın içine sürüklediğini gerçekten bilmiyorum. Ama ben bu kesintisiz ve sınırsız eziyetten hakikaten çok sıkıldım. En olmadı şu bileği buradan keseceğim, gideceğim. Bilek de sende kalsın. Daha fazla dayanamayacağım bu eziyete, yeter ya. Rahmetli Kunta Kinte bile benden daha az çile çekmiştir ya.
Çok konuşma. Önce kendimize geceyi geçireceğimiz güvenli bir yer bulmamız lazım. Sonra bir şekilde kurtulacağız bu bilezikten.
Ha? Bu geceyi de birlikte geçiriyoruz yani, süper. Bana bak, şaka maka biz bu gidişle bir yastıkla kocayacağız seninle ha.
Lan sus lan. Bir sus lan. Sabahtan beri kafa bırakmadın lan insanda. Ne lan?
İnsan derken?
Lan bir yürü lan. Hadi lan yürü lan.
Stop! Hocam, play show derken?
Korkma lan. Sakat bir yer değil burası. Sadece.
Sadece. Hay Allah iyiliğini versin, öyle desene. Ben de kütüphane gibi, tiyatro gibi, internet kafe gibi süper sakat bir yer zannettim. Ya bir an ödüm koptu yani. Ya hocam sen manyak mısın ya? Ne işimiz var bizim pavyonda? Ya bütün dertlerimiz bitti. Bir de eğlenmeye mi geldik şimdi?
Lan ne eğlenmesi lan? Ha? Benim manitayı ziyarete geldik buraya. Borç para isteyeceğiz.
Senin manita derken?
Tanıştırayım. Yengen.
Merhaba, memnun oldum yenge.
Aşkım.
Bakışlarıyla yakan, sesiyle vuran, sahnelerin süper sesi Yangın Nalan. Freddy, bu Yangın Nalan hakikaten senin manita mı şimdi?
Benim uzatmalı.
Allah Allah. Hatta oh my god.
Ne lan? Yakıştıramadın mı?
Yok hocam, yakıştırdım yakıştırmasına da. Ne bileyim, senin gibi katıksız bir kazmaya tamamen gönüllü olarak tahammül edebilecek başka bir canlının, ne bileyim, tek hücreli de olsa başka yaşayan bir organizmanın olması beni çok şaşırttı. I am in the shock now.
Lan bir araba laf ediyorsun. Güzel bir şey mi söylüyorsun? Küfür mü ediyorsun? Bir türlü anlamıyorum ha.
Sabahları 2 kaşık balık yağı öneriyorum hocam. Fosfor için. Fish oil. Tek çözüm senin için.
Yürü lan. Yürü lan. Çene suyu. Hadi.
Hah. Yani eksikti, onu da bulduk. Laurel'le Hardy gibi maceradan maceraya sürükleniyoruz senin sayende.
Levent Hamdi kim lan?
Oo. Hocam boş ver. Ne dediysem onu. Sen ümitsiz vakasın. Alo. Kestik. Ladies first. Buyurun lütfen.
Hadi yürü, yürü geç. Çarparım ha.
Çarparmış. Ya hocam kelepçe bağlandı bağlanalı.
He.
Benim basiretim de bağlandı ya. Karakola düştük, oradan gay bara düştük, otele düştük. Şimdi sıra pavyona mı geldi? Ya bundan sonraki aşama beni çok korkutuyor.
Kes lan kes. Yürü.
Evet, macera devam ediyor. Bir pavyonumuz eksikti.
Yürü lan.
Merhabalar, selamlar efendim, merhaba.
İşte geliyor benim bebişim.
Yalnız hocam, her önüne gelene böyle bebişim dersen ben kıskanırım.
Çocuklar merhaba, kolay gelsin. Akşam için lütfen sıkı bir prova yapalım.
Şurada kaç gündür düzeyli bir ilişkimiz var.
Güzel olsun, keyifli olsun.
Lütfen. Ya bana olmazsa ilişkimize saygı göster.
Akşam için tonumuzu şarkının tonunu da ayarlayalım.
Ne diyorsun lan sen?
Güzel bir prova olsun, oldu mu?
Ya hocam bizim ne işimiz var pavyonda ya? Ya git iste şu paraya, gidelim artık şuradan ya.
Konuşma lan, sus lan, tamam.
Tövbe tövbe.
Akşam çok müşteri varmış, çok insan varmış. O yüzden bu sefer slow bir şarkıyla başlıyoruz. Nasip değilmişle başlıyoruz.
Tamam. Tamam abla, olur.
Yangın her aşkın yolu, sevdim gördüm, gözlerin karanlık kuyu, düştüm öldüm. Ah gönlün şimdi başka yâre mesken, ah el çekmiyor kara sevda benden.
Hocam. Freddy.
Sen hangi elde sevda
Freddy. Sen ne yapıyorsun lan? Ve el ele mıncıklıyorsun. Var mı öyle bir şey?
ben
İstersen buradan da Beşiktaş Evlendirme Dairesi'ne gidelim ha? Ne dersin?
Kes lan.
Farkında mısın? Hala tutuyorsun. Hocam bırak elimi.
Yok sitemim, hayatta her şey kısmet.
Geriliyorum ya. Sen beni manyak ettin ya.
Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim.
Freddy. Freddy. Kestik, look at me. Gel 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 gel. Bu uzatmalı yengemizin son albümü pek tutmadı galiba ha?
Ne?
Yangın
Ya etrafına bir baksana. Look around you. Masaların tamamı boş gibi geldi bana. Yani bir tek biz varız kabak gibi. Yani yengemiz de bizim gibi çulsuz olabilir. Bence yanlış yere geldik para istemek için. Wrong time, wrong place.
Daha saat erken oğlum. Gece yarısından sonra geliyor millet.
ah gönlün şimdi başka yâre mesken.
Nalan Hanım o saatten sonra sahne alıyor çünkü.
Ah el kara sevda benden.
Bülbülüm benim.
Sen hangi elde sevda olup açtın? Ben karlı dağlar misali
Vay.
Yangınım sana.
yalnız
Yengede iyi ses varmış ha. Tam zenci gırtlağı var. Yani biraz Whitney Houston, Destiny's Child, Christina Aguilera, çarp ikisini böyle esmereye aynı bu vallahi billahi helal olsun.
bir sitemi hayatta soldu.
Herhalde kimin manitası oğlum?
Ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla gönlüm, nasip değilmiş.
Ya hocam ben de kaptırdım gidiyorum yani. Oyunu bıraksak da ana meselemize odaklansak diyorum.
Rahat sana hakkımı helal ettim.
Ya sen bu kadını sana borç para verebileceğinden emin misin?
Tabii eminim bebişim.
Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim.
Şimdi hocam bir karar ver. Hangimiz bebişiniz? O mu ben mi? Ben çekemem böyle şeyleri.
Ağla
Nalan hakiki bebiş oluyor.
Oh ben çakma bebiş yani öyle mi?
Ha.
rahat,
Hay Allah razı olsun. Korktum bir an.
sana hakkımı helal ettim.
Nalan yıllardır bana fena yanık oğlum. O yangınlı şarkılar var ya, alayı bana yazıldı oğlum.
He anladım. Bu Nalan abla bayağı ağır derecede mazoşist bir arkadaşımız yani. Kendine direkt böyle eziyet etmekten zevk alanlardan.
Şimdi izle de gör bakalım ölümüne sevda nasıl oluyor.
Yok bir sitemim, hayatta her şey kısmet.
Hiç sevda görmedik.
Soldu gençliğim, ömrümü aşkla ziyan ettim. Ağla.
Merhaba bebişim.
Özlemedin mi beni?
Bebişim derken?
Yani yenge, Angelina Jolie ile Brad Pitt bu kadar birbirine yakışamaz. Yani endless love. Ya Brad Pitt dedim, daha da kıyak yapamam, kusura bakma. Bak yenge dondu, İnşallah sesi kısılmaz.
Lan yürüyün lan.
Hocam ense ya.
Lan süreceğim lan sizi buradan, göstereceğim.
Var ya sizin alayınızı, sus lan sus.
Göstereceğim lan hepinize.
Alayınızı sürdürürdüm ama sanatçı kişiliğime yakışmaz.
Lan var ya, hepinize göstereceğim ulan.
Hocam gerçekten yenge hanım ölümüne aşıkmış sana. Bu yarmalar az kalsın öldürüyorlardı bizi.
Ben bitti demeden bitmez ulan. Yürü hadi.
Ya hocam yine nereye gidiyoruz Allah'ın sen biz?
Arkadan dolaşıp direkt kulisi basacağız. Nalan hala bana deliler gibi aşık biliyorum. Sırf ben acı çekeyim de ona daha çok bağlanayım diye yapıyor bunları biliyorum.
Yani onca dandik komedi maceranın üzerine hayatımıza böyle arabesk unsurlar eklemek zorunda mısın? Benim tarzım değil yani, kusura bakma.
Kes lan kes. Yürü.
Ya ben gelmiyorum, yeter ya.
Yürü lan.
Ya Allah'ım neydi benim günahım ya? Ben elit yaşayan bir adamdım. Nereden verdin bunu yanıma beni?